Merhaba sevgili Başaklar. Bugün kendinizle baş başa kalmak, biraz dinlenmek isteyebilirsiniz. Bilgi açlığıyla yeni şeyler öğrenmek için bol bol araştırma yapabilir, çok sayıda makale, yazı okuyabilirsiniz. Hatta eğitimini aldığınız bir konuda bildiklerinizi başkalarına iletmek için sosyal medyayı bol bol kullanabilirsiniz. Bugün dört Kasım iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen Ay dört kırk yedide Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Heyecanlı ve sabırsız enerjiler güne hareketli başlamamıza imkan verebilir. Ancak gün boyu ay boşlukta kalacak. Bu nedenle yeni başlangıçlar ve önemli konular yerine rutin işlere ve eğlenceli kavramlara yönelebiliriz. Kişisel rahatımız ve konforumuz öne çıkarken eğlence ve lüks için daha fazla harcama yapmamız mümkün. Sanat ve sosyal organizasyonlar, çocuklar ve gençlerle yapılacak etkinlikler başarılı olabilir. Farklı ve orijinal kavramlar daha fazla ilgimizi çekebilir. Gün genelinde aniden gelişen plansız ve spontan eylemler ön plana çıkabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil